Bas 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 bas.
Ado gördün mü? Ne olup olmadığını.
Neyi? Neyin ne olup olmadı?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
O video dedi ya.
Yine geberdim.
Oha!
Çünkü ben öleceğim. Kesin ben öleceğim. Neden ben? Öyle bir tenha bir yerdeyim ki ölsem oyun boyu beni bulamazlar. Evde yırtılıyoruz, o yüzden abone olun.
No, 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 no.
Yırtıl dedim ya.
Yırtıl dedim. Abi ruhumla görev yap. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Lan odanın sahibi kim?
Bugün sizlerle birlikte Among Us tekrar ikinci bölümü geldi. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Odanın sahibi kim diyor?
Sağ alttaki butona basarak kanala abone olun. Bugün yanımda Gvazilik ve Ado var.
Alo.
Şimdi hadi beyler başlayalım.
Ya oğlum trollüyorsunuz mu, ne yapıyorsunuz ya?
Merhaba.
Niye başlatmadınız az önce? 10 kişiydik.
Ya video başlamamış.
Hangi kolsuz başlatmadı onu?
Tamam beyler.
Allah Allah.
Ne bileyim, oda sahibi kim?
Dönün.
Ne bileyim oğlum ben.
Ben niye bu map'te açtınız?
Anahtarı verdim geldim bu ne abi, bu map kadar dandik bir şey var mı?
Oğlum daha haritanın başında. Bu ne lan kaplumbağa? Bu ne oğlum?
My love, my messenger.
Ne o saçma bir şey. İlk kez öyle bir görev gördüm. İbo sen
Ado
Lan ben
nesin?
öldüreceksin mi?
niye oraya girdim? Hep bayağı mal gibi.
Ado.
Kafeteryaya gideceğim.
Ado. Alo. İbo Ado'ya söyle de banını çek.
Oha, kapılar sensörlü.
Ado İlker'i susturmasını çek.
Wow. Ben
Ado.
Ha buymuş 5619.
susturma falan atmadım ki ama.
Beyler öleceğim galiba.
Tamam kanka, bir görev yaptım ben burada.
Ben ne yaptım?
Lan sabotaj verildi, gidiyorum ben.
Aa sabotaj.
Evet. Yakın bana zaten, ben şeydeydim. Locker room'daydım. Açılmıyor lan bura. Heh, iyi.
Tam diğerini de ben yapıyorum.
E?
Kim sabotaj verdi lan?
Lan açılmıyor.
Tam Sophie ile ben yaptık.
Açıl hocam. Oha.
Sophie değil. Sophie safe.
Helal. Lan buradan geçilmiyor. He. Kapı var mı?
Aa, geberdim.
Aa İlker öldü.
Kim?
İlker öldü.
Oha ne çabuk lan.
Beyler bu arada bir dakika, kim kim vardı orada?
Oha 4 kişi ölmüş.
Abi geberdim.
Ö baban.
Aa!
White Impostor buldum.
White mı? Aha ben white miyim?
<laughs> Bence pink hocam.
White.
Abi beni öyle biri öldürdü ki şerefsizin
Ben çıktım oradan.
White hocam, white.
evladı.
Ver hocam pink'e.
White.
O Gvazilik Ado'ya verdi ve çatışma çıktı.
Aa, atıldım mı? Nasıl lan, ben oy veremedim.
Evet, bir oyla.
Ben oy veremedim. Oy veremedim.
<laughs>
Baga bak.
Abi yazık, geberdi be.
Oy veremedim.
O beni öldürmenin
Oo, yazık da bana. Yazık
Abi baga bak.
cezası böyle.
da bana.
Takım arkadaşlarını geberirsin işte böyle.
Baga bak, oy veremedim.
Yazık da bana Ado. Ado
Abi
Yazık kafana
yazık da bana.
oy veremedim.
guy.
Lan 5 saniye falan mı yaptınız voting time? Bu ne oğlum?
Ya İlker şu ayarları düzelt. Allah.
Hadi oğlum başlatın artık.
<laughs>
Oğlum yeşil green. Hadi başlatın. Videoda. Tamam beyler.
Tamam başla. 3, 2, 1 ve başladı. Şu an videodayız değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Oğlum ne oluyor?
Abi niye hep kriv veriyor ya?
Ado beni izliyor. Şerefsiz. Ben niye yayındayım? Oğlum hemen kim sabotaj verdi ya?
Dur lan kart görevini bir yapalım.
Daha yeni başladık. Alta geçin beyler, ben üstteyim.
Bas hocam reaktöre. Bas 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 bas.
Ado gördün mü? Ne olup olmadığını.
Neyi? Neyin ne oğlum?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
O izliyor dedi ya.
Yine geberdim.
Oha! Yeşil kesti gözümün önünde.
Beyler geberdim yine. Nedense hep ilk geberen ben oluyorum. <laughs> Nedense hep ilk geberen ben oluyorum.
Bilmiyorum ki. Yeşil değilse adaya asıyoruz. Yeşil değilse adaya asıyoruz hocam.
Abi nedense hep ilk geberen ben oluyorum.
Ver hocam, değilse as beni.
Bakın beyler, ilk geberen ben değilsem kesinlikle ben imposterımdır. Bunu sakın unutmayın.
<laughs>
Hadi.
What a green please.
Hocam adam gözümün önünde kesti ya.
<laughs> Adam gözümün.
Değilse sensin zaten.
<laughs> Beyler hadi.
<laughs>
Adam gözümün önünde fıçın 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 diye bıçağı adamın gözünün önünde kalk geç.
Hocam green ya. Adam oyundan çıkacak bak.
Hah aferin oğlum size, bakın siz iyi takımsınız.
Abi bak ben gördüm ya, bana verdi, gördün mü?
Her sefer kazanıyorsunuz.
Bak bana verdi, gördüm ya. Bu ya, bu ya. Aha çıktın Gazillik.
Atıldım ben.
Vazan imposter. Ağla Gazillik.
Lan bir tane daha mı?
Oğlum
Dönüştü. Evet arkadaşlar dolduk biz yine.
aynen yarım saattir bekliyoruz dolmasını.
Beyler kim yine?
Bak ben
Oğlum ben Ado'dan biraz şüpheleniyorum ama neyse.
Hi mamma mi, mamma mi.
Beyler sapık gibi security'ye rushlıyorum ben.
Abi kim verdi sabotajı ya? Daha yeni başladık.
Yenildim.
Abi çok iyiydim ya ben. Ben çok iyiydim abi. Adam ağzı açık gezinirken ben herkese hoşladım. Yeşili salın.
Adam açık gezinirken ben herkese haşladım.
Ne? Ha kanka? Kanka aşağıya sabotaj verip
Abi ağzı açık gezinirken ben herkese haşladım.
<laughs>
Ne? Ne?
Başladı hadi.
Ne bir şey diyordun, Ado diyordun.
Adam ağzı açık gezinirken ben herkese haşladım diyor.
Yo, ben 2 kill aldım.
Ay çok iyi ya. Kesin Gvazilik biliyor musunuz?
Oğlum niye hep kriv veriyor bana?
Eminim Gvazilik var ya.
Değilim. Ben hadi sapık gibi kameraya rushlayalım.
Oğlum kamera odasında biri var ve bana yan baktı. Oğlum ben şu an öyle bir tenha bir yerdeyim ki ölsem oyun boyu beni bulamazlar.
Beyler niye katilimiz var?
Abi niye ben hep ölüyorum?
He? Aa, report etmişler.
Hep ilk geberen ben oluyorum nedense.
Ver. Ezberçi be. <laughs> Elektrik mi?
<laughs> Ezberçi mi? <laughs>
Ezberçi mi?
O adamda telif
Bence White
Sen kamerada mıydın?
hakkı yok değil mi?
beyler.
Sen kamerada mıydın İbo?
Evet. Bence White.
Anne kapıyı ört ya Allah.
Ben kameradaki görevi yaptım da kim, White mı?
White'a ver, White'a Ado. Ado White'a ver.
İyi tamam.
Nice.
İbo White değilse seni asalım mı? <laughs>
Yok. Ben kameradaydım zaten. Ben olamam.
Evet sen kamerada.
Abi kamerada olsan da benim öldüğümü kimse görmedi biliyor musunuz? Su, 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 su. 3, 2.
Adam pink diyor.
Aynı pink de olabilir.
Abi ezberçime kesin biliyor musunuz?
<laughs> İbo sana vermiş. <laughs>
Abi ezberçime ya. %100.
Ya ben dedim diye değil mi? İt oğlu it.
<laughs> İşte oluyor.
İbo aferin adamsın, kaç böyle.
Bak kesecek beni.
Ben de ölüyken bile şey yapayım.
Ado yap. Ado görevi yap. Pink yaptı. Ado Cihan değil Weapons'ta görev yapıyor.
Among mu indirdin buna? Oha.
Ado Cihan değil.
Gıvazillik çok çaktırdım aferin ama.
Hayır abi ben değilim, mal mısın?
Ne?
Ha?
Kim diyor? Kim diyor? White diyor adam.
Ado Gıvazillik biliyor musun imposter?
Abi ezberçime hiç yoktu etrafta, fark ettiniz mi? Hiç yoktu adam. Pembe
Gıvazillik.
Evet ventliyor adam.
pembe.
Adam ventliyor.
<gasps> Pink and light blue. Çıkmazsa seni asacağım İbo.
Kesin ezberçime.
Çıkmazsa seni asacağım.
Ne?
Bu ya beyler.
Onu nereden bildin ezberçim?
Ne alaka?
Ezberçime. Aferin oğlum, siz adamsınız.
Ezberçim.
3 kişiyken 2 impostor yapmak çok akıllıcaydı ama aferin.
İbo değilse seni asıyor. Ah İbo astık seni. İbo astık seni.
Hay aman. Beyler vallahi ben değilim bak, yemin ederim.
3 kişi
İbo astık seni İbo. Emer Genci basın, Emer Genci.
Ya vuho vuho. Vuho bak durdu sabotaj geldi bak. Adam durdu sabotaj geldi.
Sabotaj nerede? Sabotaj nerede? Ben de sabotaj. He alttaymış. Ben sabotaj
Ado bak
Gvazillik Uğur seni
oksijende.
öleceğim kesin abi.
kesecek.
Sabotaj oksijende. Çözüyorum çözüyorum, dur dur dur. Geldim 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 geldim.
Aha.
Allah kahretsin.
Abi vuho. Ananı ya. Ado üst üste nasıl iki kere impostor oldu?
İbo ben
Abi ben olamıyorum ki impostor maşallah.
Gel D D B Y G F.
D
Bu karga oldum İbo, kar birlik.
D B Y G F.
İbo tam bir birlik oldum.
3 kill aldım Y Q Q. Yo 2 aldım 2.
İbo birlik olmak.
Abi ben bir impostor olamıyorum ki anasını avradını.
Oğlum ben oldum mu hiç impostor, fark ettin mi hiç? Hep ilk ölenim. Evet arkadaşlar.
Ya.
Hadi başlatın.
Evet arkadaşlar yarım saattir bekledik ama siz burayı bir saniye göreceksiniz.
Aynen abi, siz orayı bir saniye beklediniz. Biz yarım saat bekledik. Eşek şey.
Of.
Ya niye crewmate'im abi? Bakın ilk ölen ben olacağım. İyi izliyorsunuz mu? Şş, iyi izliyorsunuz mu? Bakın iyi izleyin bak.
Oğlum İlker.
Ben öleceğim. Kesin ben öleceğim. Aa, neden ben?
<laughs>
Abi harbi öldüm.
Nerede öldün?
Harbi öldüm abi.
Nerede öldün?
Onu söyleyemem. Ruhum ben.
Ok.
Adam oyun başında ölüyor lan harbi.
Abi burada cesedim duruyor. Ben niye buraya geldim? <laughs> Abi hep imposter neden beni? Aa, Gvazil'i örttüler. İbo. Orada imposter var şu anda. Örten kişi imposter.
Diyor.
Allah belanızı versin. Abi nasıl bir seri katilliktir ya.
Ada görev yap lan.
Beyler. Ado. Çok tehlikedesin. Ado ben sana demedim mi? Ado gıvazillikle şey o beyaz adam imposter.
Oy, easy game. Easy peasy lemon squeezy.
Abi orada hep ilk ölen benim. Gördün, fark etti arkadaşlar, görüyorsunuz ilk ölen hep benim.
Evet. Hayır, zorunlu.
Hep o sopanın ucu hep bana girdi.
İlker'in ölmesi zorunlu. Violet, ben seni hiç görmedim.
Abi bak hep o sopanın ucu bana girecek, girmediği zaman da ben imposter olacağım.
<laughs>
İyi izleyin. Bakın arkadaşlar. Bak o impostorlarda bir sopa var. Hepsi bana giriyor nedense. Evet arkadaşlar, yarım saat sonra tekrar biz bayağı bekledik. Siz böyle bir saniye izlediniz.
Aynen. Siz bir saniye görüyorsunuz ama biz 5 saattir bekliyoruz.
Biz saatlerce bekledik. Siz orada yata yata izliyorsunuz vallahi. Bakın ilk ölen ben olacağım. İyi izliyor musunuz bak. İbo bak iyi izle bak kardeşim. Gerçekten iyi izle. Yok kesin izle bak, güzel izle. Ne olur izle bak. Bak herkesin gözünün önünde olsam yine ben öleceğim bak. Bunu sakın unutma. Her zaman ben öleceğim bak.
<laughs>
Yani hep o sopaların ucu bana giriyor nedense hep. Oha tekte yaptım.
Evet.
Oğlum ben artık tenha yerlerde durmayacağım. Artık sadece kameradan izleyeceğim milleti.
Beyler ben öldüm.
Yemin et. Hayır. Abi kilitlediler beni. İbo security şey storage'deyim. Oğlum beni kilitlediler.
Beyler iki katil de biliyor.
Oğlum burada cesetler var. Reportlamak istemiyorum. Hep benim üstüme kalıyor çünkü.
İlker var mı?
<laughs> Hep benim üstüme kalıyor. Reportlamak istemiyorum. İbo boğuldu.
Oğlum yalan mı? Öldüğüm yerde bekliyorum. İlker geliyor cesedim yanında bekliyor.
Aha Violet geldi. Violet hoş geldin. Benim bu burnumu soktu. Şuna bir. <laughs>
Abi impostor verme.
Bakın bak. O sopanın ucu bana girecek. İyi izliyorsunuz mu bak. İbo. Benle gel bir. İbo benle gel bak.
İlker oturmuş bekliyor ya. <laughs> Senin yanında.
Bekle geliyorum. Tamam. Lan elektrik yapıyor mu?
Aha.
Tamam. Violet değil.
Kim oğlum ya yine ölen?
Aynen. O da ölmüş.
Oğlum ilk kez ölmedim. Ado gebermiş beyler.
<laughs> Gebermiş aynen.
Şimdi yalama da olabilir bak.
Şey safe. Violet değil. Gözümün önünde Weapons'ta görev yaptı. Aynen, self report olabilir.
Oğlum bence yalama biliyorsunuz mu?
<laughs> Onun başına kalsın.
Abi adam reportladı falan ya şimdi. Oğlum yalamaya verdim ben.
Bence adam öldürdü reportladı. Bence adam öldürdü reportladı bence.
Oğlum yalama biliyor musun? Yalamaya ver İbo. Yalama kesin. Yalama abi.
Ben de verdim yalamaya.
Yalamaya <laughs> ben de verdim. <laughs> Abi küfreder gibi.
Yalama. Violet safe. Ben de safe'im.
Ben de seyfim de yalama abi kesin ya.
Yalama.
Sonra yalar bizi.
Kanıtla İlker.
Yalamaya verelim de yalamazsın bizi.
Yalar falan bizi. <laughs>
Oğlum yalamaya soktuk.
Onun başına kaldı.
Oha adama oyundaki herkes oy verdi.
Adam oyundan çıktı.
Oyunda bulunan herkes.
Adam oyundan çıktı.
Oğlum ben nasıl bir dedektifim İbo?
O impostormuş.
İbo ben nasıl bir dedektifim?
Aynen.
Abi ben çok iyi bir dedektif değil miyim? İbo efsane. Yani böyle bir dedektiflik yok dünyada.
Aynen. Bu oyun pro ya adam. Adam pro da abi. Adamlar önce elektriği veriyor.
Nihaha.
Violet ne yapıyorsun lan?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Şu an çok iyi ilerliyorum.
Gördün mü? Üstteki bar doldu bak.
Oha kim öldü?
Lan.
Oha, çok az kişi kaldı.
Oğlum oha. İbo bak kesin sensin var ya, az çaktırıyorsun.
Aa, buldum. Buldum. Bir de şey yeşilin İngilizcesi ne?
Oğlum bence bu.
Gri.
İbo Wu'ya verek.
Gri.
İbo Wu'ya verek.
Gri. İlker sensin biliyorum.
Abi ben ne alaka?
Eminim.
Oğlum yine beni atacaksın.
%100. Eminim.
Abi ne alaka?
Bak Birgül değil, Birgül'ü gördüm. Vuho da beni öldürse öldürürdü. Yarım saat adminde bakıştık birbirimize.
Allah belanızı versin ya abi ya.
Bak.
Of, ben o yalamayı atmayacaktım var ya.
Bakalım.
Yalama tek başıma belki geçiştirirdim diye düşünüyorum.
Nasıl buldum ama ben nasıl bir dedektifim ya.
Yalama yaladı bizi yine.
<laughs>
Yalama yalama.
Takım arkadaşını sattı İlker.
<laughs> Abi ya. Evet arkadaşlar, biz yarım saat bekledik.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Siz orada izlediniz, bir saniye gördünüz ama biz burada yarım saat can çekiştik.
Ver lan.
Siz orada yata yata izler.
Oğlum ne yarım saati, bir saat oldu.
Aynen abi, vallahi akşam oldu, sabah başladık.
Adam gelmiyor. Ya izleyiciler bunu 10 saniye görmüyor, hatta bir saniye bile beklemiyor. Biz burada bir saattir bekliyoruz.
Aynen biz yırtılıyoruz, o yüzden abone olun.
Yırtıl dedim ya.
Yırtıl dedim. Aa, yine geberdim. Abi ruhumla görev yapıyorum şu an var ya. Oğlum nasıl lan, hiçbir lazer mizer. Abi adam vente girdi kaçtı ya. Of.
Kesin elektrikte öldü var ya bu.
Veren benim nedense. Yine geber.
Oha kaç kişi öldü? Ado nerede buldun?
Abi adam seri katil. Yırtıl dedim.
Ado nerede öldün?
Yırtıl dedim. Oğlum adam ölmemiş ki. Senin kafandan mı var İbo? Alo.
Ado konuş, nerede buldun?
Adam mikrofonunu kapatmış. Baksana koskoca kafam kadar işaret var. Susturmuş biri.
Brown or pink diyor.
Ben dedim ki değilse kellen gider.
Ado B.
Pembe pembe. Pembe herhalde. Pembe.
Pembe ikram verdim pembe.
Verdim.
Pembe.
Virgül değil, ekranına baktım. Virgül değil.
Abi pembeyle bana verdi, gördün mü?
Virgül değil, virgül ekranına baktım.
Abi ya yine ben geberdim ya.
Abi kahverengiyle pembe ya.
İbo ben nerede öldüm biliyor musun?
Ado.
Boşaltma görevim var İbo.
Boşaltma
Kahverengi beni
Yap admini.
görevin mi var Ado?
kesecek şu an bak.
Ado'nun boşaltma görevi varmış.
Bak kesecek bak. Öldüm kesin. Aa ölmedim.
Ado boşaltma görevin mi var?
Kesti bak. Ben dedim hocam dinleyen yok ki.
Nerede?
Mal turuncuya bak.
Ne vardı? Brown. Brown.
Oha.
Ado'nun boşaltma görevi var.
Oha turuncuyla kahverengi.
Tamamdır tamamdır.
Oha, Gıvaz Ado da geber.
Turuncuyla kahverengi, turuncuyla kahverengi.
<laughs> Gıvaz Ado'nun boşaltma görevi var.
Brown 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 brown.
Brown mu? Brown öldü. Ado işte Brown. <laughs> O gün Sayra da yapmıştım. Abi adam Brown yazıyor. İbo seni biri suçluyor diyor. Brown diyor, Brown diyor. <laughs> Hayrettin öyle bir uyuz oldu ki orada <laughs> renkleri karıştırıyormuş gibi. <laughs> Abi çok iyi. Brown diyor. Oğlum normalde o siyahtın sen o gün. Brown yazdı adam. Hatta şu an ekrana gelmiştir arkadaşlar sizin aynen. Brown diyor, Brown diyor.
Ne?
<laughs> Hayrettin öyle bir uyuz olmuştu ki o gün.
Vay oç, vay oç. Diğeri orange.
Allah belasını versin.
Diğeri orange.
Ado ne haber? Ben kargayım bak. Dur. Kim bastı lan?
Orange.
Violet kesin var ya.
Değil Violet, baktım.
Aferin İbo, güzel dedektiflik ve turuncu cıklığına bekletiyor kanka.
Ben Orange'ye yardırıyorum chat. <laughs>
Chatten o chat ne lan chat? Harbi yardırıyor mu?
Chat.
Chat buraya gel hemen.
Kazandık.
Chat. Aynen.
Beyaz beyaz lemon beyaz.
Aferin oğlum. Helalsiniz beyler. Kazandık. O orange öldürdü biliyor musun?
Dance, dance to
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz burada yarım saat bekledik ama siz orada sadece izlediniz. Haram olsun eğer abone olmayanların hepsine haram zıkkım olsun. Yediği yemek boğazımda. <laughs> Ay. <laughs> Ne varsa tüm duaları okudum.
Oğlum telefonumda bilgisayardan daha çok RAM var la.
Oğlum çok saçma bir insansın sen. Ben boşum ya.
Evet.
Ya burayı
Nerede gördün?
Ado gel kanka.
Nerede gördün?
Ado. Kim bastı Allah'ın belası?
Değilse seni atlayacağım.
Ya Violet niye bastın?
Beyler beyaz. Virgülün gördüğüne göre beyaz
Ne?
Beyaz mı?
virgülün önünde vente atlamış.
Abi beyazdır aynen.
Virgülün dediğine göre.
Tamam, değilse atarız yani. Değilse atarız, bu kadar basit.
Aynen, değilse virgülü atacağız.
Ado çıkışa gel lan.
Bu kadar mal olamaz bir insan yani.
<laughs> Abi eğer beyaz çıkmazsa Violet'e asarız, tamam mı?
Ya eğer beyaz çıkmazsa virgül bu kadar mal mıydı derim
Gözünün önünde yapmış hemen.
Ay,
yani.
O da yellow diyor.
tamam beyler.
Yazık yellow diyor.
Oğlum bak mal.
Aha adam oyundan çıktı.
Adam oyundan çıktı ve hala iki impostor
<laughs> Ağla.
Virgül asalım.
gözüküyor.
Virgül asalım. <laughs> Hadi virgül asalım. Ha, asalım mı?
Hadi onu asalım.
İbo asalım mı İbo?
Abi yazık kafana.
Asalım mı? Neyse hadi skip verdim. Ağlamayın onu.
Beyler skip atmayın lütfen. Violete verin yani.
Ben versem gidiyordu böyle.
Abi yine bana suçu bana atıyor içeriden ya, duyuyorum.
<laughs>
No o ne ejected. Şimdi ananı laciverde boyadım. Kim lan o?
Kime geliyor? Hayattaki tek amacı.
Ben de security'ye bak.
Abi niye bastınız?
<laughs> Niye basıyor?
Kim beyler?
Adamın yüzünden oyunu oynayamadık.
Kim? Beyler Violet'e verek.
Right now, right now.
Ben Violet'e verdim beyler. Kesin impostor.
Do I stop?
Violet değil, yengeç yengeç. Violete baktım değil.
Abi Allah belanı. Yok abi Ado kesin var ya, Ado çok az çaktırıyor. Grazlik senin olduğunu nereden bileceğiz?
Niye herkese laf atıyorsun?
Senin olmadığını nereden bileceğiz? Aha Violet'in ağzına ta ebesinin de dedesinin de ilmini bilimini dilimini, oha impostor değilmiş ama bu yazık oldu canım patatese.
Ado kapıyı kapatma Ado. Ado niye kapatıyorsun abi?
Ado niye kapıyı kapattı?
Ado niye kapatıyorsun?
Ado.
Açıkla şimdi. Ado açıkla şimdi. Niye kapattın?
Oğlum.
Öldüm.
Kim öldü lan? Ya İbo yine mi geberdin ya? Yalnız İbo'yla Violet öldüğüne göre Ado'yla Yengeç Gamer impostordu. Yes. İbo ben imposterım aslında biliyor musun? Ado da impostor.
Hani White Vent'e girdiydik gör?
Ado kime verek biliyor musun? Vuho'ya verek.
Hı hı. Ablam değil.
Vermiş.
Evet benim.
Bak benim diyor çocuk.
Vuho impostor beyler.
Abi uçuyor adam yedi var.
Çaldığın o terliği yerine koy lütfen. Oo, adaya herkes oy verdiğine göre ona da ben oy verirsem eğer onu atarız. Ve ben bir sabotaj verip herkesin içinden geçerim ve bu sayede de kazanmış olurum.
Ben de girdim.
Anamı laciverde boyadım.
Yengeç gel gel gel. Vay mal.
Abi kendimi kilitledim yanlışlıkla.
O da impostor.
Hı? Ne? Hı?
Oo, kazandım.
Bitti. Al.
Oo.
Yengeç daha doymuş.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Aa la Pro 4 kill.
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi
Ağlayın.
E D B Y G P.
unutmayın. Sağ alttaki butona basarak abone olun.
Geri zekalı.
Olo.
Ya bu Birgül mal.
İyi gün. Görüşürüz hadi. Allah be.